Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Blackpink beş aydır falan dünya turunda ve her geçen gün konser listelerine başka ülkeler de ekleniyor. Ve dün de yeni yerler eklendi. Ve Türkler heyecanla listeye bakıp bu sefer var mıyız diye yine baktılar. Var mıyız yok muyuz anlamak için listeye bakalım.
두 눈을 떠봐 네 앞에 Here I am. I'm ready for love.
Gerçekten her gün yeni bir umutla Blackpink'in Türkiye'de konser verme ihtimalini düşünüyoruz. Eğer Blackpink hep böyle konserlere devam ederse bence bir gün Türkiye'ye de gelir. Çünkü Türkiye'de milyonlarca Blink var ve Blackpink bunun farkında. Hatta bazen bazı üyeler Weverse uygulaması üzerinden Türk Blink'lerle de sohbet etmişlerdi. Sizce Blackpink Türkiye'de konser verecek mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.